Herkese günaydınlar. Bugün ayımız İkizler Burcu'nda olacak. Tüm gün genelinde iletişim olmak, bilgi akışı sağlamak, bunlar bizim için önemli olacak bugün içinde. Sabah saatlerinde birazcık daha böyle hayallerimizi, duygularımızı ortaya koymak için adımlar atmak ama bu adımları atarken daha sağlam temele dayandırmak, kalıcı adımlar atmak ve bunlar için mücadele etme teması bize için aktif oluyor daha böyle sabah saatlerinde. Öğlene doğruki saatlerde ise Mars'ın Ay'la olan dik açısıyla birlikte kavgalara, tartışmalara, kazalara, gerginliklere karşı birazcık daha dikkatli olmamız gereken zaman dilimi. Bunlar için birazcık fazla etkiler mevcut. Tüm güne etkisi olacak olan Güneş-Neptün arasındaki e, dik açı ise bize özellikle yetki sahibi olanlar, üst yönetimle ilgili kişilerle ilgili bazı zorlukları verebilir, bazı hayal kırıklıkları verebilir, yanılgılar verebilir ve kargaşa verebilir. Hepinize iyi